Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'ın doğum gününden özel kare ile geldi arkadaşlar. İçimizden Biri dizisinin çekimleri sırasında setten doğum günü sürprizi yapan oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en eski anılarından ve en yeni karelerinden hazırladığım yeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Dizimizin çekimleri sırasında paylaşılan en güzel görüntülerden hazırladığım en özel videolarımın devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.